Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yeni çıkan Cyberpunk iki bin yetmiş yedide F P S'inizi nasıl arttırabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ben de dahil, e, gerçekten ortalama bir ekran kartı olan herkesin bile bilgisayarını mahveden bir oyun gerçekten. E, bu videoda sizlere nasıl F P S'inizi arttırabilirsiniz bunu göstereceğim Cyberpunk'ta. Videoya başlamadan önce söyleyeyim arkadaşlar, videoyu sonuna kadar ve atlamadan izlerseniz çok sevinirim. Herhangi bir hata yaşamamanız ve e, F P S'inizi arttırabilmeniz için bu önemli. Lütfen atlamadan ve, e, sonuna kadar izleyin. Sonrasında videoya başlamadan önce söyleyeyim arkadaşlar, beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz her videoda söylüyorum. Açıklamalar kısmında da Twitch, ExitLag ve Discord linklerimiz bulunuyor. Bu dosyayı indirmek için Discord'umuza katılmanız gerek. O yüzden kesinlikle katılmayı unutmayın. ExitLag da arkadaşlar, e, sizin oyunlarda F P S'inizi arttıran ve pinginizi düşüren bir programdır. İlk üç gün ücretsiz, sonrasında ücretli. Eğer açıklamalar kısmındaki linkten xpeaw linkinden satın alırsanız yüzde yirmi indirimli bir şekilde satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya, e, satın alırken yine xpeaw kodunu kullanırsanız yüzde yirmi indirim elde edebiliyorsunuz. E, böylece de bana destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer Fortnite'da veya Epic Games oyunlarında herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim. Video başlamadan önce söyleyeyim arkadaşlar takipçilerim için, bundan sonra diğer oyunlarda da F P S arttırma videoları çekeceğim. Cyberpunk'tır, G T A'dır, bu tarz oyunlarda, hani farklı oyunlar da olur, Valorant'tır vesaire, bunun sınırı yok. Ee, diğer oyunların da videoları gelecek. Aynı zamanda diğer oyunların oynanış videoları da gelecek. Atıyorum sadece Fortnite değil, T F T videoları da atacağım atıyorum kanala. Bu tarz bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Kesin değil. Yani test olarak bakacağım kaç izlenecek, hani gelen giden olacak mı vesaire. Olacaksa, e, duruma göre, e, diğer videoları da atacağım. Hani Fortnite videolarında bir aksama olmayacak, merak etmeyin. Sadece test yapıyorum. Birkaç hafta böyle aradan sıradan oradan buradan videoları atacağım diğer oyunlardan. Bakacağım, beğenilirse devam edeceğim arkadaşlar. Siz de beğendiğinizi göstermek için beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu dosyayı indirmeniz gerekiyor F P S'inizi arttırmak için. Bunun için dediğim gibi Di-, Discord'umuza katılmanız gerekiyor. Bakın Discord'umuza katılın. xpeaw Pack değil, e, indirme linkleri bölümüne gelirseniz burada arkadaşlar Cyberpunk iki bin yetmiş yedi F P S arttırma paketi indirme linki diye olacak. E, bunu söylerken bir şey daha hatırlatayım. Şu anda yeni bir beş yüz T L'lik dev bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Eğer buna katılmak isterseniz, e, buradaki linkten yine beş yüz T L'lik dev çekilişe katılabilirsiniz. E, bunun için de birkaç iki video önceki video olması lazım. Gidip bakarsanız arkadaşlar çekilişle ilgili bütün detayları veriyorum. Instagram hesabımda, e, yirmi Aralık gecesi açıklanacak arkadaşlar. E, kesinlikle katılmayı unutmayın. Herkes katılabiliyor. Üyelerin ve, e, destekçilerin şansı bir tık daha fazla sadece. E, kesinlikle çekiliş videosunu izlemeyi unutmayın abi. E, şimdi arkadaşlar bu dosyayı indirdiniz diyelim. F P S'inizi arttırmaya başlayalım. Şimdi ilk olarak bu dosyayı bu şekilde atıyorsunuz klasörünüze.
Bununla tabii ki işimiz olacak ama ilk olarak ben bilgisayarınızda yapabileceğiniz F P S arttırmalarını söyleyeyim. İlk olarak kesinlikle ekran kartı sürücülerinizi güncel tutuyorsunuz. Nvidia, A M D, Intel fark etmez. Kesinlikle ekran kartı sürücüleriniz güncel oluyor. İkinci olarak Windows sürümünüz kesinlikle güncel oluyor. Ayarlara girip güncelleştirme ve güvenlik derseniz arkadaşlar güncelleştirmeleri denetleyin ve en güncel Windows sürümü kullanın. Özellikle Windows on yirmi H iki güncellemesiyle beraber işlemcinize gelen optimizasyon sayesinde, e, daha fazla F P S alabiliyorsunuz oyunlarda. WinVer yazarsanız Windows yirmi H iki güncellemesini yüklediğinizden emin olun. E, sonrasında yapabileceğimiz bir diğer şey, grafik ayarlarına girdiğiniz zaman arkadaşlar burada değişken yenileme hızını açık yapıp göz atı tıklayıp Cyberpunk'ın kurulu olduğu yere gidip arkadaşlar benim D'de bu yere giderseniz bulursunuz. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Exe'yi buraya ekleyip bakın nerede ben bunu eklemiştim. Eklemişiz. Seçenekler exe deyip, e, bu burada buradan kaldırılmış gözüküyor. Çünkü, e, Cyberpunk'ın yerini değiştirdim. Sizlerle beraber ekleyelim. iki bin yetmiş yedi exe diyorum. Yüksek performansı seçiyorum. Kaydet diyorum. Böylece arkadaşlar F P S'imiz yine bir tık artmış oluyor. Ee, eğer Windows H iki sürümüne geçmek istiyorsanız Windows on güncelleştirme yardımcısını indirirseniz arkadaşlar internetten ekran gelecek sizde. Ee, bu program otomatikman, e, son sürümü indirecektir. Ee, bunu Microsoft'un sitesinden indirebilirsiniz. Benim en son sürüm olduğu için böyle bir şey çıktı. Çıkış diyorum. Benim zaten yirmi H iki olduğu için, e, en son sürüm dedi arkadaşlar. Şimdi yapabileceğimiz bir diğer şey de paket. Paket olmadan yapabileceğiniz birkaç şey var mı onu düşünüyorum. Şunu yapabilirsiniz. Ee, sistem değil. Aygıt yöneticisine girerseniz arkadaşlar açalım. Buradan sistem aygıtları bölümünden yüksek duyarlılıklı süre ölçerini devre dışı bırakın. Disk sürücülerinden de disk sürücülerinizi arkadaşlar iki tik işaretleyin ilkeler bölümünden. E, bütün disklerinize bunu uygularsanız bir tık F P S'inizi arttırmış olursunuz. Sonrasında paketimizi açtık. Burada ekran kartı ayarlarımız var. Sizlere resimli bir şekilde, e, A M D, Nvidia ve, e, Intel ekran kartlarında ne hangi ayarları yapmanız gerektiğini gösterdim burada. Ee, en çok F P S arttıran ayarlar buradan yap-, yapabilirsiniz. Ekran kartına öncelik vermeyi de gösteriyoruz. Ekran kartına önceliğinizi veriyorsunuz. Windows on Ultra Performans yerine geliyoruz sonra. Eğer işlemciniz Intel ise bunu tıklayıp bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. A M D ise bunu tıklayıp bunu yapıyorsunuz. A M D'nin özel bir chipset driver'ı sayesinde A M D'nin özel power plan'ini kullanıyorsunuz. Intel'de ise, e, nihai performans dediğimiz bir power plan'i kullanıyorsunuz. Yani güç seçenekleri, e, güç planını kullanıyorsunuz. Böylece F P S'iniz daha iyi oluyor. A M D kullanıyorsanız nihai performansı kullanmayın. A M D'nin kendi chipsetini kullanın arkadaşlar. Chipsetinde olan, e, power planı kullanın. O da şöyle gözükecektir. Siz de güç seçeneklerine girerseniz benim A M D'm Ryzen beş iki bin altı yüz olduğu için işlemcim Ryzen Balance diye buraya geliyor arkadaşlar. Chipsetini yüklediğiniz zaman eğer siz de, e, eski bir, e, işlemci kullanıyorsanız, yani Ryzen serilerinde bu var diye biliyorum ama eski bir A M D işlemci kullanıyorsanız böyle bir chipsette, e, size böyle bir şey gelmezse eğer balanced veya high performance. High performance gelirse high performance'ı kullanın. Benim, e, işlemcim high performance desteklemiyor. O yüzden bende balance sürümü var. Balance'ı kullanıyorum. E, eğer Intel'se veya desteklenmiyorsa nihai performansı kullanabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar yani Intelligent Standby List Cleaner var. Burada hemen açıyorum. Bu program arkadaşlar şuraya bin yirmi dört yazıyorsunuz. Buraya, e, sisteminizde bulunan, şöyle sisteme girerseniz RAM'in yarısını yazıyorsunuz. Bakın on altı gigabayt var bende. Ben de on altı gigabayt RAM olduğu için, e, bin yirmi dört ile on altıyı çarpıyorum arkadaşlar ve ikiye bölüyorum. Böylece buraya yazmam gereken rakam ortaya çıkıyor. Sizin kaç gigabayt RAM'iniz varsa bin yirmi dört ile onu çarpacaksınız. Buradaki iki tiki işaretliyorsunuz ve bu, bu programı kesinlikle kapatmıyorsunuz. Her zaman arkada çalışmaya devam ediyor. Ee, I S L C polling rate on bin yapıyorsunuz. Buradan buna tik atıyorsunuz ve sıfır elli olarak giriyorsunuz bu değeri. Start'a basıyorsunuz. Purge Standby liste tıklıyorsunuz ve bu programı aşağıya indiriyorsunuz. Arkada çalışmaya devam ediyor. Sonrasında arkadaşlar, e, oyunu yüksek öncelik vermemiz gerek. Bu yüksek öncelik regedit dosyası hazırladım ben buraya. Hatta şuraya bir de şey ekleyelim. youtube nokta com xpeaw diyelim. Böylece çalmasınlar. Umarım <laughs> çalmazlar. Ee, buna tıkladığınız zaman Cyberpunk iki bin yetmiş yedi her zaman yüksek öncelik olarak açılacaktır. Böylece yine bir tık F P S'imizi arttırmış oluyoruz. Sonrasında Process Lasso Setup altmış dört Exe'yi kuruyorsunuz. Birazdan oyuna girdiğimizde ayar çekeceğiz Cyberpunk'a. Onu göstereceğim. Ee, burada kodlar bölümü var. Eğer işlemciniz A M D ise arkadaşlar bir program kurmanızı öneriyorum sizlere. Çünkü, e, bir ayar çekeceğiz Cyberpunk'a. Bu ayar sayesinde şimdi şöyle bir hata var Cyberpunk'ta. Intel işlemciler optimizasyonlu bir şekilde geliyor. Fakat, e, Intel bir adı Intel olan bir dosya yüzünden A M D işlemcilerin optimizasyonları çalışmıyor. Yani A M D işlemcili bilgisayarlar Cyberpunk'ta daha düşük F P S alıyor optimizasyon sorunları yüzünden. Bu Intel'in hatası değil. Ee, fakat bunu çözmenin bir yolu var arkadaşlar. H X D programını indirirseniz internetten bu programı açıyorsunuz ve Cyberpunk'ın kurulu olduğu yere gidiyorsunuz. Ben D'ye kurduğum için oraya gidiyorum. Cyberpunk bin X altmış dörde girdiğiniz zaman bakın Cyberpunk iki bin yetmiş yedi exe var. Buna sağ tıklayın. Özellikler deyin. Engellenmiş dosya olmadığından ve salt okunur olarak işaretli olmadığından emin olduktan sonra bunu açın arkadaşlar. Sonrasında buradan, e, C T R L artı R'ye basıyorsunuz. Değiştir kısmı değil, C T R L artı F'ye basıyorsunuz ve, e, bul kısmını açıyorsunuz. Hex değerlerine tıklıyorsunuz. Sonrasında üstteki, e, şeyi kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu tıklarsam şu an bir şey bulmayacaktır. Çünkü ben bunu zaten değiştirdim. O yüzden değiştirdiğimi yazıyorum. Bakın siz şöyle yapacaksınız. Üsttekini yazacaksınız. Sizi böyle bir yere atacak. Yani şu üstteki e, yazdığınız zaman sizi bur- buraya atacak. Üstteki, yani bunun yerine burun, bu dosyayı yapıştıracaksınız. Bakın ben yapıştırdım. yetmiş beş otuz otuz üç ile başlıyor. Ben bunu E B otuz otuz üç olarak yapıştırdım. Bakın buradaki şeyi bunun yerine yapıştırıyorsunuz. Eğer dosya salt okunur olarak kalırsa sizde yazma hatası verecektir. E, salt okunurdan çıktığından emin olun. Sonrasında üstteki dosyayı bulup alttaki dosyayı bunun yerine yapıştırıyorsunuz. Direkt C T R L V yapsanız tamamdır. Sonrasında dosyayı ka-, e, kapata basıyorsunuz ve size soracak kaydedelim mi vesaire diye kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bu yaklaşık yüzde on ila yirmi F P S artışına sebep olacaktır sizde. Yani yüz F P S alıyorsanız, e, on ila yirmi F P S artışına sebep olacaktır. E, ben genelde arkadaşlar R X beş yüz yetmiş var bende ekran kartı olarak. Cyberpunk ekran kartına yüklenen bir oyun, işlemciye yüklenen bir oyun değil. O yüzden ben mesela Fortnite'de yedi yüz F P S'e kadar alabilirken, Valorant'ta yedi yüz F P S'e kadar alabilirken, çünkü bu oyunlar işlemci yüklü oyunlar, işlemci odaklı oyunlar, ekran kartını zorlamayan oyunlar. Ee, Cyberpunk ekran kartı zorlayan bir şey olduğu için, benim de işlemcim iyi, ekran kartım kötü olduğu için arkadaşlar, e, yani ikisi de pek iyi değil ama idare ediyor birbirlerini. Fakat Cyberpunk'ta bütün güç ekran kartına yüklendiği için, e, ekran kartının gücü kadar oyunu oynayabiliyordum ve düşük ayarlarda otuz F P S civarında oynuyordum. Gerçekten Cyberpunk'ı çok uzun süre bekleyen biri olarak beni çok üzen bir durumdu bu. Çünkü oyundan zevk alamıyordunuz, grafikler çok kötü, önümü göremiyorum ve gerçekten, e, F P S düşük oluyor falan. Bayağı moralim bozulmuştu. Fakat bu ayarlar sayesinde arkadaşlar otuz F P S'ten elli F P S'lere kadar yükseltebildim. Yani hiçbir şey yapmadan sıfır bedava bir şekilde yirmi F P S bedavadan kazandım arkadaşlar. Daha da arttırabilirsiniz tabii ki. Daha da ileride belki Cyberpunk F P S arttırma videoları çekmeye devam edeceğim. Merak etmeyin, daha bitmedi. Ayarları uygulamaya devam ediyoruz. Cyberpunk'a gireceğiz şimdi arkadaşlar ve Process Lasso ayarları çekeceğiz ve oyun içinde hangi ayarları yapmalısınız bunu göstereceğim sizlere. Ben oyuna buradan giriyorum. Şöyle gireceğiz arkadaşlar. Benim Cyberpunk'ım orijinal Cyberpunk değil, yani crack bir Cyberpunk, internetten edindiğim bir, e, sürüm. O yüzden arkadaşlar eski sürümü kullanıyorum şu anda. Siz eğer gerçek Cyberpunk varsa sizde, ekran gelecek sizde. Gerçek Cyberpunk var, varsa sizde kesinlikle, e, son sürüm oynayın. Çünkü çok fazla optimizasyon, e, F P S sorunu olduğu için oyunda arkadaşlar sürekli sürekli performans güncellemeleri gö-, geliyor. Özellikle P C tarafında bunlar önemli. Güncellemelerinizi oyununuzun güncel olduğundan emin olun. Tabii ki crack olduğu için oyun Rusça olarak açılıyor. Şimdi oyuna girelim. Bir ayar çekeceğim. Ee, ayarlara giriyorum arkadaşlar ve şöyle daha rahat anlayabilmeniz için Türkçe yapalım oyunu. Evet, Türkçe oldu. Bakın. İlk olarak oyunumuzu açtık. Alt taba atıyoruz arkadaşlar ve buradan Process Lasso programımıza geliyoruz. Bakın Cyberpunk iki bin yetmiş yedi nokta exe buraya geldi. Bu normalde yoktur. Siz oyunu açtığınız için arkada geldi buraya. Sağ tıklıyorsunuz. Priority class'ı Always'ten High yapıyorsunuz. I O Priority var. Bunu da Always'ten High yapıyorsunuz. Aşağı inip More kısmından Memory Priority'yi Always'ten Normal yapıyorsunuz arkadaşlar. Böylece bir ayar çekmiş oluyoruz. Bunu da aşağı atıyorsunuz. Ee, yani, e, şöyle kapat düğmesine bastığımda bile sizde, e, şey yaptı. Bakın burada program çalışmaya devam ediyor. Kapat düğmesine bastığınızda bile bu iki program burada çalışacak. Bunları kapatmayın. Sonrasında oyunumuza girdik arkadaşlar. Ayarlara tıklıyoruz ve oynanışa geliyoruz. Buradan benim yaptığım ayarları yapın. Benim yaptığım ayarlar şu anda Cyberpunk'ta yapabileceğiniz en en düşük ayarlar. Bu yüzden bunu yapmanızı öneriyorum. Bakın ekrandaki gördüğünüz ayarları yapın. Oynanış değil bu arada, pardon, grafiğe geleceğiz. Grafiğe geldik. Düşük, düşük, e, görüş alanı yetmiş, kapalı, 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 bir, düşük, kapalı, düşük, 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 kapalı, düşük, kapalı, düşük, kapalı, orta, düşük, düşük, kapalı. E, D L S S, eğer siz de Nvidia ekran kartı kullanıyorsanız D L S S'yi performans olarak seçin. E, bunlar da kapalı kapalı şeklinde oluyor arkadaşlar. Ee, bu arada umarım Cyberpunk'ın müziğinden falan telif yemeyiz. Video kısmından da arkadaşlar dikey senkronizasyon kapalı, monitör, birinci monitörünüzü seçin. Benim iki tane olduğu için ikinciyi de seçebiliyorum. Maksimum F P S kapalı, pencere modu kesinlikle tam ekran, çözünürlük bin dokuz yüz yirmi bin seksen. Fakat eğer siz, e, daha düşük oynamak isterseniz bunu pencereli mod yapıp daha düşük bir çözünürlük seçebilirsiniz veya tam ekran yapıp yine daha düşük bir piksel seçebilirsiniz. Ekranınız bulanık olur fakat en azından F P S'iniz yükselir. E, H D R modu kapalı oynuyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında yapabileceğiniz F P S arttıran bir ayar. Ee, şöyle bir ayar var. Performans kısmına gelirseniz oynanış bölümünden kalabalık yoğunluğunu düşüne, düşüğe çekiyorsunuz. Böylece oyunlarda çok fazla N P C olmuyor ve F P S'iniz düşmüyor. Bunu kesinlikle düşükte kullanıyorsunuz. Yavaş H D D modunu da hard disk kullanıyorsanız açık oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Hard disk kullanmıyorsanız, benim gibi S S D ve M iki S S D kullanıyorsanız bunları açmayın. Ee, sonrasında yapabileceğiniz bir ayar yok. Ee, birkaç küçük ayar var fakat tavsiye etmem. Örneğin oyun seslerini tamamen kapalı oynayabilirsiniz. Oyunun seslerini kapatmak F P S'inizi arttırır fakat hiçbir zevk alamayacağınız için bunu tavsiye etmiyorum. Sonrasında arayüzdeki her şeyi kapatabilirsiniz. Mini haritanın bile gözükmesi küçük bir etkisi olur oyuna fakat dediğim gibi bunlar ekstrem şeyler. Bunları yapmanıza gerek yok. Hem çok fazla F P S değişikliğine sebep olmaz. Yani bir ila on F P S arasında, belki bir ila beş F P S arasında ama, e, haritayı görmeniz gerekli. Görevleri, ka-, silahları, işte karakterin şeylerini görmeniz gerekli. E, sesleri duymanız gerekli. O yüzden bunu yapmanızı önermiyorum. Sonrasında bununla işimiz kalmıyor. Oyundan çıka basıyorum ve oyundan çıkıyorum. Son bir ayar yapacağız arkadaşlar.
Son ayarımız oyunun kurulu olduğu yere gidip yine Cyberpunk iki bin yetmiş yedi dosyasına özellikler diyorsunuz. Uyumluluk kısmına geliyorsunuz. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı, dışı bırak diyorsunuz. Yüksek D P I ayarlarını değiştire tıklayıp bu tiki işaretleyip uygulamayı seçiyorsunuz ve tamam diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrardan kontrol ediyorum. Evet, bunu uygulamışız. Bunu da yaptıktan sonra yapacağınız başka bir ayar kalmıyor arkadaşlar. Umarım size yardım edebilmişimdir. Umarım F P S'inizi arttırabilmişimdir. Eğer videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa lütfen beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz da açıklamalar kısmındaki Twitch, ExitLag, Discord linklerimizi kullanabilirsiniz. Ayrıca bu dosyayı indirmek için de Discord linkimize ihtiyacınız var. Unutmayın. Ee, sonrasında oyun içinde herhangi bir şey satın alacak olursanız xpeaw kodunu kullanırsanız yine sevinirim. Epic Games oyunlarında veya, e, Fortnite'da bir şey satın alırken. Ve son olarak da kesinlikle beş yüz T L'lik çekilişimize, dev çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Fortnite'da iki tane savaş bileti, beş tane bin V papel ve üç tane de iki bin sekiz yüz V papel veriyoruz. Ee, katılırsanız kazanma şansınız olabilir. Üyelerin ve, e, destekçilerin şansı bir tık daha fazla. Eğer ayrıntıları merak ediyorsanız iki video önceki beş yüz T L'lik dev çekiliş videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi umarım işinize yaramıştır diyorum. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.